Vay Sabri abim. Abi hoş geldin ya. Tayfun hoş geldin. Merhaba birader.
Sabri abi hoş geldin. Merhaba, merhaba. Ne haber birader?
Ne haber? Ne oldu Özgür? Nedir mevzular?
Ya başımıza bir bela aldık sorma be. Anlatacağım dur. Şu telefonları bırakalım da. Bir beş dakika oturabiliriz değil mi?
Geç geç keyfine bak.
Gel bırak gel telefonu ya.
Abi kokoreç yer miyiz?
Vallahi fena olmaz.
Dur söyleyeyim. Dayı! Üç tane daha atsana bize.
Hayırdır lan, mevzu nedir?
Ya benim bu dört aydır takıldığım şarkıcı karı yok mu Şale?
Ee?
Bizi filme aldı kanka.
Yok ya.
Abi kız kurnaz tam gaz yolunda. İki kişiyi aynı anda elinde oynatıyor. Bizimkine dedim ki bak Özgür abi kurban olayım yapma etme. Bu kız seni koparacak, ameliyat edecek hava gazı. E tabii şimdi öbür lavukla birbirine düşünce götüne yılan kaçınca aklını kaybetti. Sabri abi, Tayfun, ganyotçu. Abi inan Allah'a metabolizmamı bozdu. Tır bizi lime lime ediyordu be abi.
Lavuk kim?
Kim? Ben. Tayfun sen Özgür kardeşini unuttun galiba, tanımıyorsun. Bizim kimseye eyvallahımız olmaz kardeş. Biz de tek başımıza bir makineyiz yani. Yalnız bu lavuk birilerinden bence yani tahminime göre bir güç alıyor. Güç aldığına göre bize böyle bir kumpas yapıyor yani. Yani ben başka şeylerden şüpheleniyorum. Eğer kayınpederimin babamın kulağına giderse harbiden beni delik deşik ederler Tayfun.
Beni karı kız içine bulaştırmayın oğlum. Bir ton katarı takacağız şimdi. Nereden söyledim, nereden söyledim? Tayfun'a haber verin de gidelim. Şu Özgür'le hiçbir enerjim uyuşmadı. Ne zaman suratını görsem başıma bir olay geliyor. Kardeşim kitapta yazıyor, kitapta. Kumardan, alkolden, uyuşturucudan uzak durun. Ama zinadan kaçın diyor, kaçın. Kardeşim biz de erkeğiz ya. Ama fren yapmasını biliyoruz. Şuradan bir yarım daha söylesene, acısız olsun.
Dayı bir yarım daha acısız olsun.
Ha, Mertay arıyor.
Ha geldin mi? Tamam in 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 tam orada in.
Merhaba Özgür Bey.
Merhaba kardeş gel gel. Mertay değil mi? Eyvallah. Arkadaşlarım, misafirlerim var. Buyurun. Gel böyle gel birader gel.
İyi günler.
Gel şöyle oturalım. Şöyle buyurun. Gel Tayfun sen de. Ee, nedir mevzu?
Özgür Bey, ben konuya vakıf değilim. Şale bana yönlendirmiş telefonu.
Ha?
Hayır bilsem konuyu konuşacağım. Ee, yani sizinle tartıştıktan sonra aradım, ben de ulaşamadım.
Konuyu bilmiyorsan anlatalım Mertay kardeş. Şale Hanım'a söyle onun yürüdüğü yollarda bizim hala ayak izlerimiz duruyor. Gitsin baksın. Ha sevmiyor muyum? Seviyorum. Sevmeden ilişki olur mu? Olmaz. E ben bu kızı sevdim kardeşim. Ama şimdi istemiyorum. Ne yapacaksın? İstemiyorum yani.
Bu karı senle beni aynı anda idare ediyormuş demek ki.
Konu bu mu?
Bu ne konuşacaktık seninle? Bütçe görüşmesi mi?
Hayır, konu buysa tamam konuşalım. Bana Özgür'den ayrıldım dedi. Evli olduğunuz için bu ilişkinin sonu yokmuş. Hatta geçenlerde bana evlenme teklif etti Özgür Bey.
Bu ne ilişki lan ha?
Bu karı benim cinsel içerikli görüntülerimi e-mailime gönderdi.
Aynı kızı ikisi mi cücüklüyorlar? Tövbe ya Rabbi. Ulan biraz evvel ne anlatmıştım ben zina ile ilgili ha?
Altına da not düşmüş, bir trilyon para istiyorum diye.
Buyur.
Bak ona söyle. Onun güvendiği dalların aklını alırım, gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
Haberim yok ama olur söylerim Özgür Bey.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun amca?
Ne oluyor lan?
Şş, hayırdır?
Ganyotçu.
Bak sana buradan bir koyarım var ya Medine dilencisi olursun ha.
Kime teşkilat kuruyorsunuz lan siz?
Kendine gel kendine.
Beyler ben buraya kardeşçe geldim.
Oğlum sen kime topaç yapıyorsun lan? Ha? Kime topaç yapıyorsun lan?
Uygar olun, uygar olun, uygar olun.
Ha? Kime yapıyorsun lan?
Bir dakika, bir dakika lan bir dakika. Şş, bana bak oğlum, git o Şali'ye söyle. Ona iki saat müddet, o C D'yi getirmezse onun aklını alırım. Çık git lan, git.
Yürü lan!
Yürü lan.
İbne! Sabah yürek yemiş buraya gelmiş. Yürü! Yürü! Yatoş! Yürü lan!
Git bir bak, git bir bak. Arabaya bindi mi git bir bak. Yavşağa bak ya. Gel şurayı düzeltelim gel.
Atacaksın iki tane böyle ipnelere ya. Ne yüz veriyorsun abi?
Kolpacılar. Sabri abi kusura bakma.
Estağfurullah, keyfine bak.
Bir su ver ya, su su. Artist ya.
Sinirlerim boşaldı ya. Pezevenge bak gelmiş racon kesiyor.